Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane ve çılgın bir o kadar çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Arkadaşlar çılgın muhabir şakasını çok sevdiğiniz için bunun dördüncüsünü çekiyoruz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların daha çok gelmesini ve kanala hala abone değilsiniz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Çılgın muhabir şakasının beşinci serisini istiyorsanız arkadaşlar like'lara çökün arkadaşlar. Like atın, beğenin. Yani bu kadar. O zaman videoya geçiyoruz. Evet Muhammed Bey, geldik buraya ve burada nasıl olacak diye bilmiyorum. Acaba ailesi gelecek mi gitmeyecek mi diye bilmiyorum. Acaba nasıl gelebilecek mi diye yani ailesine söyleyeceğiz. Acaba neden dolayı şey yapacaklar mı bilmiyorum. Acaba gelecekler mi Muhammed Bey, yani bilmiyorum. Ailesine söyledik.
Kara köpek seni.
Abi ne oluyor ya?
Ailesi ise bunu kabullenmedi. Yani şeyden dolayı oldu.
Şu an çekimdeyiz, çekimdeyiz.
Kardeşim çekimdeyiz, çekimdeyiz şu an, çekimde. Ya yapma kardeşim, yapma. Allah Allah, canlı yayına bölüyor ya. Neyse devam. Yani Muhammed Bey dediğimiz gibi yani öyle oldu. Yani acaba inşallah iyi olur. Aşk inşallah da ailesiyle buluşur diyoruz. Yani başka da bir şey demiyoruz. Yani adam orada. Evet Müge Hanım, şimdi geldik, şimdi bu tarafa doğru gideceğiz. Bir gidelim bakalım nasıl olacak diye. Yani bilmiyorum Müge Hanım, acaba ailesi var mı orada yok mu diye. Hep beraber şimdi birazdan göreceğiz. Yani bir gidelim bakalım. Yani bilmiyorum ya Müge Hanım.
Salak mısın ya?
Ailesinin yanına gidiyoruz. Biz yapmadık ki, niye biz yapıyoruz? Bak canlı yayındayız şu an.
Telefonum elimde, telefonuma geldi su.
Ya doğru da şu an canlı yayındayız. Gidelim hadi, devam.
Ya bırak, başka kişi mi var burada?
Ya biz atmadık, nereden bilek? Belki yukarıdan geldi, belki oradan geldi kardeşim. Şimdi sen niye bizi bak canlı yayını bölüyorsun, bak cezası var bunun.
Cezası falan umurumda değil. Telefonuma bir şey olsa verecek misin parayı?
Ya ben atmadım, atmadım kardeşim. Attık mı biz ya? Biz şu an canlı yayındayız. Biz şu an işimize bak, bizi işimizden diyorsun.
Hanımefendi yanlış anlaşılma var herhalde.
Gel kamera ya.
Ya bırakın ya.
Kameraman, kameraman yürür müsün?
Ya biz atmadık ki.
Şu an canlı yayındayız hanımefendi.
Belki ile bak şuradaki insanlar attı belki. Ta ileride, bayağı ileride ama. Belki
Oradan
Şu an canlı
oradan attı.
nasıl denk getirecekler?
yayındayız.
Ya o oradan bir fırlatmıştır gelmiştir.
Hanımefendi canlı yayını bölüyorsunuz şu an. Canlı yayını bölüyorsunuz.
Emin misiniz?
Beyefendi siz de söyleyin şuna.
Elim ayağım titriyor bak şu an.
Ekip şeye gönderin, cezayı gönderin.
Ekip.
Ceza hanımefendiye bir ceza kitleyin.
Güvenliği çağırın, güvenliği.
Evet, bir cezası geliyor. Bekleyin hanımefendi, biz buradayız.
Tamam, siz deyince cezayı görürsünüz.
Can, tamam, canlı yayın devam etsin. Gel kardeşim, gel.
Yürüyün, yürüyün, yürüyün. Beyefendi yürüyün.
Gel. Yani Müge Hanım şimdi gidiyoruz, ailesi orada mı değil mi diye bir görelim bakalım.
Evet.
Kusura bakmayın, canlı yayın bölündü. Hani hanımefendi şey yapmasınlar. Şey yap, söyleyecek mi lan?
Söyleyelim mi? Niye misin?
Hanımefendi. Kusura bakmayın. Mehmet Bey, biz geldik ailesinin yanına ve ailesi şurada barakada kalıyor. Ve ailesi istemiyorum dedi ya, istemiyorum yani, acaba isteyecek mi diye bilmiyoruz. Acaba bak hani şeyden dolayı diyorum. Acaba ailesinin yanından gitti, şeyin orada gidelim.
Abi ne yapıyorsun ya? Senin var ya, ne yapıyorsun abi?
Ne oldu abim?
Ne yapmaya çalışıyorsun abi ya? Niye ıslattın beni?
Abim biz satmadık seni, biz satmadık.
Canlı yayındayız şu an. Canlı yayındayız.
Abi başlatmayın yayınınızda, ne yapıyorsunuz ya?
Beyefendi canlı yayındayız. Başladı yayınımız.
Abim bak.
Olmaz ki böyle, ne yapıyorsunuz abi ya?
Başladı yayınımız. Yayınımız başladı.
Abim ya canlı yayındayız abi, sen niye böyle yapıyorsun? Biz yapmadık ki, ileriden geldi.
Ya abi olmaz böyle, ne yapıyorsunuz siz?
Yayınımız başladı. Yayın
Niye ıslattınız?
Mehmet Bey, Mehmet Bey kusurumuza bakmayın yani ha, beyefendi böyle yapıyor.
başladı beyefendi.
Birazdan güvenlikler gelecek, e, müdahale edecek yani cezasını kesecek. Kusuruna bakmayın siz, biz atmadık gördünüz. Herkes bak milyonlarca kişi izliyor burada. Biz atmadık. Ee, Mehmet Bey biz şimdi geliyoruz buraya yani şeyden dolayı bilmiyoruz. Acaba şeyden... Beyefendi bak canlı yayındayız hala bölüyorsun bizi. Git, güvenlikler gelecek şimdi. Yani kusura bakmayın Mehmet Bey, geldik yani nerede kalmıştık? Ailesi isteyecek mi istemeyecek mi bilmiyoruz yani soracağız. Çalı koşucu yakala, koşucu yakala gidiyor. Evet Müge Hanım biz geldik buraya ve ailesinin burada olup olmadığını daha bilmiyoruz. Yani bir saniye birileri geçiyor. Ailesinin burada olup olmadığını daha bilmiyoruz. Acaba buraya gelecek mi gelmeyecek mi diye şey yapacağız.
Ne yapıyorsun ya?
Yani sıkıntıdan daha daha pardon pardon Müge Hanım pardon.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Müge Hanım pardon bir saniye Müge Hanım bir saniye.
Ne yapıyorsun sen ya? Üstüm ıslandı. Ne yapıyorsun sen?
Ya ne yapalım biz atmadık ki.
Sen ne yapıyorsun? Çek şunu ya.
Biz at...
Mikrofonuma vurdu. Mikrofonuma vurdu.
Mal mısınız? Nesiniz ya?
Mal mısın dedi.
Polisi arıyorum ben ya.
Polisi arıyor.
Ya ne polisi arayabilirsiniz.
Ya.
Bak şu an
Kes ya. Kapat şu kamerayı.
karışamazsınız.
Kapat.
Canlı yayın yasağı var. Bak siz canlı yayını bölüyorsunuz.
La kapat şunu.
Canlı yayını bölüyorsunuz. Ekip polisi arayın gelsin bu cezayı kilitlesinler.
Ya mam ne alakası? Sen beni ıslattın burada ya.
Müge Hanım. Müge Hanım, Müge Hanım kusura bakmayın.
Islat ya, çek şunu sen de. Diyorum ben ya.
Ne po arayacaksan arayın ya.
Polisi arayayım ya. Kapat çeneni sen.
Tamam.
Islattın beni zaten burada.
Tamam bir gelir misiniz? Bir gelir misiniz bir?
Hayır gelmiyorum ben bir yere.
Biz ıslatmadık sizi. Bir saniye durun, biz size kamera şakası çekiyoruz. Tamam telaf.
Ne, ya, ne yapayım ben kameranı ya?
Tamam biz şimdi, şimdi biz telafisini edeceğiz size.
Ne yapacaksın?
Tamam mı? Tamam kusura bakmayın telafisini edeceğiz. Size kıyafet alacağız. Pardon gelir misiniz? Bak gelin. Tamam şikayete gerek yok. Biz size kıyafet alacağız.
Tamam.
Tamam mı? Kamera şakası çekiyoruz şu an. Arkadaşlar da bizden, ekip de bizden, hepsi bizden. Kamera şakası çekiyoruz tamam mı?
Tamam.
Tamam. Arkadaşlar yardımcı olun, elbise alıp gelin. Tamam kusura bakmayın. Arkadaşlar şimdi yerimizi değiştirdik, buraya geldik ve buradan birinin gelmesini bekliyoruz. Siz de bu videonun beşinci serisinin gelmesini istiyorsanız bu videoya bin beş yüz mü? bin beş yüz like bekliyoruz arkadaşlar. Emeğimizi karşılığı olarak like atıp neyse şimdi kesiyorum, birileri geliyor. Kayıt, kayıtlı zaten. Tamam. Ee, Mehmet Bey yani böyle oldu yani olaydan daha haberimiz yok. Kardeşim canlı yayındayız ya, ne yapıyorsun? Ha? Nereden geldin? Yani Mehmet Bey haberimiz yok yani oluyor mu olmuyor mu diye bilmiyoruz acaba zaten şeyden dolayı. Kardeşim biz atmadık. Biz atmadık, şuradan bir yerden geldi de bilmiyorum. Yani Mehmet Bey yani böyle oldu şey oldu. Kardeşim. Gel gel.
Başkalarına gidiyor, onlara su şakası şimdi. Yani Mehmet Bey böyle oldu şeyden dolayı kardeşim onlar değil bak, oraya gidiyorsa onlar değil bak. Bu tarafa doğru gittiler.
Saçı kimse mi?
He? Sen nereye gidiyorsun ya? Sen bu sana oraya atmadın mı? O taraftan geldiler. Yani Mehmet Bey böyle oldu, şey oldu. Yani bilmiyorum acaba ailesi kabul edecek mi diye bilmiyorum. Gel gel, kamera şakası yapıyor sana gel. Evet Müge Hanım, biz geldik buraya. Ailesi de burada bir yerde kulübede kalıyormuş. Yani onları göreceğiz. Yani yanına gideceğiz. Acaba çocuğunu istiyor mu istemiyor mu? Bir saniye, çekim yapılıyor. Yani acaba çocuğunu istiyor mu istemiyor mu diye göreceğiz. Yani bilmiyorum acaba ailesinden dolayı şey yapacağız.
Ne yapıyorsunuz ya? O saçımı yeni yapmıştım ya.
Pa- pardon da biz bir şey yapmadık ki.
Kafama balon geldi.
Ya doğru da biz şu an çekim yapıyoruz hanımefendi. Yani niye kızıyorsunuz? Biz atmadık. Nereden geldiğini de bilmiyoruz. İleriden bir yerden geldi.
Saçımı yeni yapmıştım ya.
Ya yani Müge Hanım kusura bakmayın, şu an canlı yayında aksaklıklar oldu. Yani hanımefendi kusura bakmayın, canlı yayındayız. Yani para cezası da var. Para cezası yiyecek birazdan. Ceza yiyeceksiniz biliyorsunuz değil mi? Canlı yayın şu.
Ben sizi şikayet edeceğim. Hiç kusura bakmayın.
Ama canlı yayın ceza, ceza şu an cezası var.
Şikayet, şikayet edeceğim sizi. Hiç kusura bakmayın.
Tamam istediğiniz yere edebilirsiniz.
Her yere vereceğim sizi.
Tamam edebilirsiniz.
Allah ya.
Kusura bakmayın Müge Hanım, canlı yayını böldü. Yani şey olmadı. Koş, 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 canlı yayını unuttum. Hanımefendi. Hanımefendi. Pardon. Al al al. Al şunu. Kusura bakmayın, biz size bir kamera şakası yapıyoruz. Yani hatta balon bile patlamadı.
Evet Mehmet Bey, geldik şu an.
Yani Mehmet Bey biz geldik. Benim mikrofon nerede bu arada? Neyse mikrofona gerek yok o zaman. Yani bir saniye millet geçiyor. Geçsin millet. Yani sıkıntı yok. Yani Mehmet Bey biz geldik buraya. Yani anlayacağınız yani ailesi kabul edecek mi? Etmeyecek mi de göreceğiz acaba. Bilmiyorum, şimdi biz geldik buraya doğru gideceğiz.
Siz mi yaptınız?
Şeyden doğru göreceğiz. Kardeşim yapmadım.
Pardon.
İler, şey sana bir söyleyeyim, ileriden geldi. Canlı yayındayız, bölüyorsun.
Böyle şu an böyle.
İleride ileride bayağı ileride bayağı ileride.
Evet.
Sola gittiler sola. Mehmet Ali Bey kusura bakmayın yani canlı yayını bölüyoruz yani şey yazan oğlum adam nereye gitti lan? İleride ileride. Hadi biz gidelim, hadi gidelim. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı unutmayınız. Çılgın muhabir şakasının beşincisinin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar beğenin ya. Ya beğenin, emeğimizi karşılığı olarak o kadar emek veriyoruz. Sabahtan akşama kadar geliyoruz buraya. Bir like atmayı, bir abone olmayı bize çok görmeyin arkadaşlar diyoruz. Ve diğer çılgın videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çıldırdı bu. Görüşürüz arkadaşlar.